Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Bugünkü videomuzda rasyonel sayılar testiyle karşınızdayız. Yukarıda verilen çemberlerdeki sayılar, o çember üstündeki iki kutu bulunan sayıların çarpımına eşittir. A ve B sayıları bu sayılardan herhangi ikisiyle eşleşmektedir. C sayısı 7 bölü 8'den küçük olduğuna göre A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi ben B'yi bulabilirim. Nasıl? Şu 5 bölü 4 ile B'nin çarpımı 7 bölü 8'e eşitmiş. 5 bölü 4 çarpı 7, özür dilerim, B eşittir 7 bölü 8. Bu şu demektir aynı zamanda 5 ile B'nin çarpımı 5B bölü 4 eşittir 7 bölü 8. İçler dışlar çarpımından 8 kere 5 40. 40 tane B eşittir 7 kere 4'ten 28'e. Sadeleştirmeler var. 4'e böldüğümüz zaman burası 10B kalır. Burada da 7 kalacak. Her tarafı da 10'a bölelim. B'yi yalnız bırakalım. Sadeleşir. B eşittir 7 bölü 10 gelecektir. Şimdi bu 7 bölü 10 olma ihtimali gitti A'nın. Tamam. Şimdi 1 bölü 2 ile A'nın çarpımı C'ye eşitmiş. Yani buradan A bölü 2 eşittir C. A'nın yarısı C'ye eşit olacak. Ve C sayısı 7 bölü 8'den küçük. Şimdi 7 bölü 5 olsa A sayısı diyelim ki. Bakın şimdi 7 bölü 5'in 2 bölü 1 değil mi? 2'ye bölüm 2 bölü 1 demek. Ters çevir çarpılırsa 10 bölü 5 olur. O da 2 gibi bir şey yapacak. Demek ki 7 bölü 5 olamaz C değil mi? Hı. Demek ki özür dilerim, A 7 bölü 5 olamaz. C çünkü 7 bölü 8'den küçük olması lazım. Peki 5 bölü 2 olsa ne olur? 5 bölü 2'nin 2 bölü 1'i ters çevir çarpılır 1 bölü 2 olarak 5 bölü 4 olur. 5 bölü 4 olabilir mi arkadaşlar? 7 bölü 8'den küçük. Evet, 5 bölü 4 olabilir. A da 5 bölü 2 bu şartı sağlayacaktır. A 5 bölü 2, C de 5 bölü 4. Burayı 2 ile genişlettiğim zaman 5 kere 2 10, 15 bölü 4 artı 7 bölü 10 olur. 7 bölü 10'umuz B'den dolayı vardı. Burayı 5 ile 2 ile genişletirsem eğer ne olur? Değerli arkadaşlarım, 75, 14 daha 89 bölü 20 olan değişik olacaktır. Umarım anlaşılmıştır. Biraz karmaşık gözükebilir arkadaşlar ama güzel bir soruydu. X sayısı Y sayısının kaç katıdır diye sorulmuş değerli arkadaşlarım. Bu zaten nedir hocam? A bölü 10, A bölü 10, A bölü 10 yani 3A bölü 10'dur.
Tamam. A sıfıra eşit olamaz arkadaşlar. Çünkü 0 olur zaten. Y sayımız da 2A bölü 100'müş. Şimdi X sayısı Y sayısının kaç katıdır? Yani X'in Y'ye oranını soruyor bizlere. Burası 100 olur. Burası da 2A olur. Ters çevirip çarpılır. A'lar gider. 1 0 1 0 sildim. Ne olur arkadaşlar? 10 ile 2 sadeleşti. 5 kaldı. 15 gelecektir cevabımız. X sayısı Y sayısının 15 katıdır. Yani sayı verseydiniz de olabilirdi ama hiç gerek yok. Hangi sıralamalar hangisi doğrudur diyor hocam. X ile Y'nin çarpımı 4 bölü 5'miş. Y ile Z'nin çarpımı 5 bölü 6. X ile Z'nin çarpımı 6 bölü 7. İstersen içler dışlar çarpımından 5 tane X, Y'nin 4 olduğunu, içler dışlar çarpımından 6 tane Y, Z'nin 5 olduğunu ve de 7 tane X, Z'nin de 6 olduğunu görebiliriz. Bakın buradan şu sonuçlar çıkarılabilir. Atıyorum X ile Y'nin çarpımı ve Y, Z ya. Y ile Z'nin çarpımı 1,2 gibi bir şey düşünebilirsin. Gerçek sayılar olduğu için böyle kesir düşünebilirsin. Özür dilerim, 1,2 diyorum. Pardon, ben şuraya 5 6 zannettim. Özür dilerim, öyle düşünmeyelim. Şimdi burada istersen oranlama yapıp şöyle yapabilirsin. Mesela burada y'ler gidiyor ya. Ne olur hocam? Şuradan arkadaşlar y'ler gitti. İçler dışlar çarpımından 25 tane x'in 24 tane z'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz bu eşitlikte. Şuraya da böldüğümüz zaman bakın z'ler gittiği zaman 6 kere 6 36 y'nin de 35 x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bir de arkadaşlar şu x'ler gitti. 6 ile 5'in çarpımı 30 tane y'nin 28 tane z'ye eşit olduğunu görebiliriz. Bu eşitliklere göre şimdi soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi 24 tane olan bir şey 25 tane olan bir şey eşitse demek ki z x'ten büyüktür. Z büyüktür x. Hem de pozitif dediği için çok rahatlıkla yapabilirim. 36 olan bir şey 35 olan bir şey eşitse 35 olan bir şey daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar 28 ile bir şeyin, yani 28 olan bir şey 30 olan eşitse demek ki z y'den daha büyüktür. Şimdi burada o zaman en büyük olan ifademiz z olacak. X y'den büyük olan z x y şeklidir. Şıklarda var mı hocam? B şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır. Uzun çözümümüze bakmayın arkadaşlar. Normalde daha da kısa çözebilirsiniz ama burada uğraştırmaya çalışmışlar. Maksat bu. <clears throat> Şimdi devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu 0,1 istersen 2 tane 0 atabilirsin. Şöyle. 100 bölü 4 gibi düşünebilirsin. 100 bölü 4 nedir hocam? Bu 25'tir. 2 0 atabiliyorsun, sıkıntı yok. Yani 3 basamak olsun diye. Buraya bir 0 attım, sonucu etkilemeyecek. Sıfırları görmeyebilirsin. 10 bölü 2'den ne olacaktır burası? 5'tir. 0,1 yanına bir 0 attım. 10 bölü 1'den burası 10'dur. Topladığım zaman 40 gelecektir. Peki hocam ben uzun yoldan yapmak istiyorum dersen şöyle yapabilirsin.
0,1 1 bölü 10'dur. 0,004 nedir arkadaşlar? 4 bölü 1000'dir. 4 bölü 100 olsa 0,04 olurdu. Buradan da arkadaşlar ters çevir çarpılırsa 1000 bölü 4. 1 0, 1 0 gitti. 100 bölü 4'ten yine 25 geldi. Diğerlerini aynı mantıktan bulabilirsiniz. Cevap 40 gelmiş yanlış hatırlamıyorsam. Pekala. Geldim hocam 5. soruma. Bu çeşitlerin sıralaması hangisi doğru verilmiştir diyor. Yine kolay. Bakın şimdi burada 5, 10, 15. 15 parçanın kaçını boyamışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'ini boyamışız. Burada tabi sadeleştirme var mı arkadaşlar? Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 çilekli pastanın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i boyanmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 muzlu pastanın 1, 2, 3, 4, 8 muzlu pastanın 1, 2, 3, 4, 5'i boyanmış. Şimdi 8'de bunlar arasındaki ilişki kurmak önemli. Ama şunu görebiliyoruz değil mi? Şimdi az parçaya bölünmüş ya, 8 bölü 12 daha büyük. Yani demek ki çilekli pasta elmalı pastadan daha büyük. Bunların en fikri. Şimdi çilekli ile muzlu arasındaki yorum yapmaya çalışalım. Şimdi burası 1,5 katı. Değil mi? Buranın da 1,5 katı 7,5. Demek ki muzlu olan pasta çilekli olan pastadan küçük. Peki elmalı mı daha büyük, muzlu mu? Ona bakalım. 8 ile 15 arasındaki ilişkiye baktığımız zaman değerli arkadaşlarım şöyle yapalım. Göremiyorsan bunu 15 katını al, bunu 8 katını al. 64, burası 75 değil mi? Muzlu olan pasta elmalıdan daha büyük olduğu için çilekli, muzlu, elmalı olacak sıralamamız. Cevap bu. Çilekli, muzlu, elmalı hangisi hocam? Şöyle bakıyorum. Çilekli, muzlu, elmalı cevap B şıkkıdır. Güzel bir sorudur. Evet, A sıfırdan farklı bir tam sayıdır diyor. A artı 2 bölü 2 kesin en büyük tam sayı yapan A değeri kaçtır? Şimdi burada şöyle yapabilirsin. Hiç A artı 2'ye gerek yok deyip hocam A bölü 1, A bölü 2 artı 2 bölü 2 diyebilirsin. Şimdi bu kesri en büyük yapan değeri bulmak için A'yı olabildiğince ne yapacağız? Büyük seçeceğiz. Güzel. 2 bölü 2 zaten 1 olduğu için bununla işim yok. Demek ki A bölü 2 benim için soruyu çözdürecek. Şimdi 12 bölü 5 yaklaşık 2,4 gibi bir sayıdır. Burası da 12 zaten. Demek ki bu aralıkta olacak. Mesela sen A'yı en fazla mesela 8 seçebilirsin. 24 bölü 8'den 3. 12 seçersen olmaz. 6 seçebilirsin mesela. Burada tabii 8 seçeceğiz. Neden? 8 bölü 2'den gelir. Ancak sıfırdan farklı bir tam sayı diyor ya. Mesela A'yı 9 seçebiliyor muyuz? Bir bakalım. 12 bölü 5, 24 bölü 9 ve 12 arasında. Bak şimdi buradan 2 kat, 2 kat olsa güzel. Yani 5 bölü 10 gibi bir ifade. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bunun yarısı, bunun yarısı sağlıyor mu? Yani 24 bölü 9, 12 bölü 5'ten büyük müdür? Ona bakalım.
12'den de küçük olması lazım. Bunu 2 ile çarptığımız zaman 24 bölü 10, 24 bölü 9, evet, 24 bölü 10 2,4 gibi bir sayıdır. Bu sayı da 2,5'a yakın bir sayıdır değil mi? Yani yaklaşık 2,42 gibi bir sayıdır. Evet doğru. Demek ki en büyük A değeri 9 olacak. Yukarıda verilen sayı doğrusunun 3 bölü 29 ile 1 bölü 5 arası eşit parçalara bölünmüştür. A'ya karşılık gelen kesirle B'ye karşılık gelen kesirlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani bu arada eşit olarak işte sen buraya A, A dersen atıyorum. A, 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 A değil mi? Şimdi 1 bölü 5 mi daha büyük, 3 bölü 29 mu? Bunu bulamıyorsun. İstersen sen bunu 29 katını alırsın. Bunun da 5 katını alırsın. Evet hakikaten 1 bölü 5 daha büyüktür diyebilirsin. Ki zaten sayı doğrusu mantığı da budur. Demek ki sen 3 bölü 29 sayısıyla buraya yazdım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 A'nın toplamı 1 bölü 5'e eşittir. Bunu yapacağız. Peki bunu nasıl yapabiliriz en basit mantıkla ve olabilecek şekilde düşündüğümüz zaman değerli arkadaşlar, bunu 5 ile genişletip bunu 29 ile genişletirsen 3 kere 5 15, 15 bölü 29 artı 7 tane A'nın 29 bölü, özür dilerim. Evet. 29 çarpı 5. O da değerli arkadaşlarım 145'tir. Burası da 145 olur. Ama 29 çarpı 1'den 29. Demek ki sen 7 tane A'nın 22, özür dilerim 17 bölü 145 eşit olması. 14 özür dilerim. 14 bölü 145 eşit olması lazım. Anladık mı? Çünkü 15 ile 14'ün toplamından 29 gelecek. 145'ler zaten payda. Demek ki sen 7 tane A dediğin şeyin ne olması lazım arkadaşlar? 29 bölü 145 olması lazım. Bir tane A'yı bulmaya gitmeye gerek kalmayabilir. Şimdi A 3 tane A, B de 4 tane A değil mi? Heh. Demek ki sen zaten bunun 29 bölü 145 olabileceğini söyleyebiliriz. Heh. Şimdi buraya A eklenmiş. 2, 3A eklersem A olmuş. 4A eklersem B olmuş. Demek ki 7A ekleyeceğim. 3 bölü 29'a. 3A ekleyeceğim. Yani 29 bölü 145 ekleyeceğim. Buraya 5 ile genişletelim. Evet ne olur? 44 bölü 145 olur arkadaşlar. Harikasınız. Cevap E şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel. Çok güzel. Basit bir devir sorusu arkadaşlar. 0,3'ün sen bunun 3 bölü 9 olduğunu biliyoruz artık. 0,4'ün de arkadaşlar işte devreden kısım eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar 9. Mantık buydu. Yani 3 bölü 9 1 bölü 3 yapar. 1 bölü 3 artı 4 bölü 9 bölü 1 eksi bu da 2 bölü 9. Bunu 3 ile genişletelim. 3 kere 1 3 4 bölü 9 bölü 1'den 9 kere 1 9 9'dan geçti 7 bölü 9 yapar. Burada da 7 bölü 9'un 7 bölü 9'a oranı 1'dir. Cevap değişik olacak. Soru 10'a bakalım ne diyormuş.
B'nin A türünden eşiti nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın 32 ile 2 topladım 34 bölü 17 2. Bunu topladım. Ha, demek ki böyle bir şey geliyor. Demek ki sen B sayısıyla A sayısı topladığım zaman 32 bölü 17 2 bölü 17 34 bölü 17 23 bölü 13 3 bölü 13 topladığın zaman 26 bölü 13. Burası 2'dir. Burası 2'dir. B artı A eşittir 4. B'nin A türünden eşit soruyorsun. A'yı karşıya gönderebilirsin. B eşittir 4 eksi A ya da şöyle yazabilir. Eksi A artı 4 de diyebiliriz. 4 eksi A varsa onu işaretleyeceğiz. Cevap C şıkkı. Hocam bu A eksi 4 ile aynı şeydir. Hayır değildir. Tamam. Güzel. Bir soru daha. Ona göre X, Y, Z'nin doğru sanışı aşağıda hangisidir diyor. Şimdi bu sayılar sıfırdan küçük değil mi? Negatif sayılar. X'in A'nın 1 eksi A'ya bölümü şöyle yapabilirsin. A'nın 1'e bölümü eksi A'nın A'ya bölümü. A'nın A'ya bölümü 1. A'nın 1'e bölümü. Atıyorum şimdi sen buradan şöyle sıralayabilirsin artık. Yani eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 diye sıralayabilirsin. A nedir? Eksi 3. Eksi 3 eksi 1 olur burası. Demek ki x'imiz eksi 4'müş. B'ye bakalım. Buradan da B bölü 1 eksi B bölü B diye yazabilirsin. B bölü B 1'dir. B eksi 2 eksi 2 eksi 1 daha eksi 3'tür. Demek ki y'nin eksi 3 olduğunu yakaladın. Z'ye de bakalım. C bölü 1 eksi C bölü C diye ayrılır. C bölü C 1'dir. C de eksi 1 eksi 1 eksi 1 ne yapacaktır değerli arkadaşlarım? Eksi 2 olacaktır. Demek ki en X, Y, Z, C büyütür. Özür dilerim. Z büyütür. Y büyütür. X olacak. Bu şıkkımız var mıdır hocam? Z, X edir.